Ha adam gavurluk yapacaksa, bunun üzerine çok duracağım. Gavurluk yapacaksa İngiliz gavuru gibi, Amerikan gavuru gibi gavurluk yapsınlar. Adamlar kendi ülkelerine kurşun sıkmıyor. Madem gavurları örnek alıyorsun, ben almıyorum. Ben Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alıyorum. Benim önderim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ha sen İngiliz'i, Amerika'yı örnek alıyorsun. Olabilir. İnanç hürriyetindir. Böyle düşünüyorsun. O zaman onun gibi gavurluk yap. Adam teknoloji yapıyor, heykel yapmıyor. Adam kendi ülkesine de kurşun sıkmıyor. Ülkemin gavuru ne bir şey yapıyor, ülkemizi de teröriste teslim etmeye çalışıyor. Yahudi gelsin memleketi idare etsin diye. Ben akıllı değil miyim? Ben kendim idare edeyim ya. Niye Yahudi'yi getireceğim başıma? Bunların mantığı bu. Mantığı bu. Çifte hain yani. Allah bu vatan hainlerine gün yüzü göstermesin. Bu ihtilalcilere Allah gün yüzü göstermesin. Hazırlıklı olun. Hazırlıklı olun. Sokağa çıkarlarsa gerekeni yapın. Ben artık bunları bundan sonra söyleyeceğim. Gerekeni yapın. Bu ne ya? Adamlar ihtilal hazırlığı içerisindeler. Bu memleketi yıkacağız. Niye yıkıyorsun ya? Yahudi'ye mi teslim edeceksin bu memleketi? Artık daha gün yüzü göstermemek lazım. Ha neyle? Tabi devletin kontrolüyle olur. Kafamıza göre herkes operasyon yaparsa o da teröristliktir. Ben öyle bir şey demiyorum. Devletin mesela 1990'lı yıllarda bir hatıramı anlatayım. Burada ne demek istiyorum? Yanlış anlaşılmasın. 90'lı yıllarda şimdi bazı şer yapılar insanları böyle güya doğru bir şey yaptırmak için kullanır. O zaman tabii 90'lı yıllar böyle şimdi insan yaş 50'yi geçti. O zaman 20 küsür yaşlarımdayım. Böyle oturduğum yerden ata biniyorum. <laughs> Misal yani ha. Öyle anlayın yani. Şimdi orada fazla ayrıntıyı söyleyemem. Güya vatanperver görünüyor. Diyor ki ben diyor filancadayım. Böyle yetkim var. Bu yapıyı işte vatana ihanet edenleri şöyle yapalım, böyle yapalım. Oradan şunu buluruz, bomba buluruz falan. Dinliyorum. Dedim. Bir yerleri patlatalım. En son onu söyledi. Dedim ki sen ne zaman dönüş yaptın? Bir şey yaptığı yok halbuki. Ateist, dinsiz. Vatan haini. Ya masondur ya Mossad'dır ya bir şeydir yani. Tabii böyle şeyler oluyor. Biz farkındayız. Ondan sonra yalandan 3 sene evvel dedi. Dedim ki 3 sene evvel sen barda otururken o mantıkla dedim ben gelip o barı patlatsaydım. Sen de orada ölseydin nereye giderdin dedi. Bizim böyle bir mantığımız yok. Önüne geleni patlat vesaire. Biz hakkı söyleriz. Hakkı tebliğ ederiz. Ama hala bu memleketi Yahudi'ye teslim edecekse, 15 Temmuz'da olmadı 16'sını yapacaksa bu saatten sonra artık ülkemizin kaybedecek bir saati yok. O manada ne yapıldı 15 Temmuz'da haydi halkım diye hep beraber ortaya çıkıldı. Göğsümüzü siper ettik. Onu kastediyorum. Yani orada şunu söyledim kendisine. Dedim ki biz fert olarak ortaya çıkmayız. Ordu komutanım, şimdi isim vereyim daha net anlaşılsın. Diyelim Hulusi Akar. Diyor ki arkadaşlar şu mücadeleyi yapacağız. Sizden de şöyle bir destek bekliyoruz. Bana komutanım adres gösterecek. İngiliz geliyor Çanakkale'ye. O zaman giderim. Yoksa fert hareketleri teröristlik meydana getirir. Tehlikelidir. Allah kargaşalardan muhafaza eylesin. Dikkat etmek lazım. Yani önüne gelen böyle bir şeyler yapmaya kalkışsa bir masumu öldürürsün, cehennemi garantilersin. Bir masumun kanını döktün mü cehennem garanti. Rabbim muhafaza eylesin.
Dikkat etmek lazım. Ama tedbirli de olmak lazım. Tedbir her zaman iyidir. Askeriye niye sürekli eğitim yapıyor? Savaş mı var ortada? Yok. Silah alıyor, eğitim yapıyor, çamurlara giriyor, ip atlıyor, bir şeyler yapıyor. Ne var ortada? Bir şey yok. Ama hazırlık yapıyor. Yani olduğunda hazırlıksız yakalanmayayım diye. Ülkemin gavuru hem din düşmanı hem vatan haini. Bunu söyleyeceğim. İsim vermek suçlu. Ben isim vermiyorum. İngiliz gavuru gavurdur ama adam teknoloji yapıyor. Amerikan gavuru gavurluk yapıyor. Kendi ülkesinde kurşun sıkmıyor. Adamlar şimdi plan program yapıyorlar. Yahudi ile işbirliği içerisinde bu memleketi nasıl biz milleti ayağa kaldırırız, nasıl karıştırırız, Yahudi de oradan içeri nasıl girsin? Allah fırsat vermesin. Mesele basit değil. Vahim, durum iyi değil. Elimizi sıkı tutmamız lazım. Bu ihtilal daha ebedi kurtaramayız. Amerika'da çullanır, Rusya'da çullanır, isim veriyorum. İran zaten karıştırmak için memleketimizin en büyük düşmanları. Bir İran diye başlayın. Sabaha kadar yemin ederim size. Evet, bir oradan başlar. Ondan sonra iki Yahudi gelir. Ondan sonra İngiliz gelir. Ondan sonra Amerika gelir. İlim ehline karşı çıkmayın. Benden söylemesi. Sen burayı görüyorsun. Ben burayı da görüyorum, burayı da görüyorum, burayı da görüyorum, burayı da görüyorum. Kusura bakma. Yani ilim ehli hayatımız boyunca Allah'ın Celle Celaluhu'nun meramını anlamaya çalışıyorum. Peygamberin beyanını anlamaya çalışıyorum. Allah yarattığı kafiri de, fasığı da, zalimi de, münafığı da, haini de, dinsizi de bana tanıtıyor. Sen ha buradakini göremiyorsun. Bayram Hoca 1990'lı yıllardan sonra Yavuz Selim'de 10 bin kişi vardı orada. Bu İran var ya, bunlar sarıklı kafirlerdir. Yeryüzünün en büyük gavurları bunlar dedi. Bak şimdi Yahudi'yi masum göstermek için yalandan danışıklı dövüş. Diyor ki bak şuraya bomba atacağım. 5 saat evvelden haber veriyor. Yalandan bir şey atıyor. Tavuk kümesini bile vurmuyor orada. Ondan sonra Yahudi de Siyonizm de orada masum oluyor. Bak bana saldırıyorlar. Tamam saldırıyor, İran saldırıyor. Git oraya at. Niye gidiyorsun Lübnan'a atıyorsun? Zavallı çadırlara bomba atıyorsun. İran'a atsana. Tahran orada. Görmüyor musun sen bunu? Ya dinden haberin yoksa biraz olaya bak ya. Ama neyse, benim ülkemin insanı akıllı. Bazen dinliyorum böyle maşallah. Yani çok çok daha muazzam tespit yapanlar var. Yani bunlar çözülmüş. Memnun oluyorum. Ahmak insanlarla hayat sürülmez. Sizin gibi akıllı insanlar var. Yemin billah ediyorum. İyi ki siz varsınız da böyle meseleleri mütalaa edip, müzakere edip bu manada biz ümmete nasıl yar oluruz diye bir yol almaya çalışıyoruz. Allah yanlışlardan muhafaza eylesin. Bunu kalben söylüyorum. Allah rızasına nail eylesin. Sevgili Allah'ım, inşallah duamız tutar. Allah ülkemize selamet versin. Ülkemizde mazlumların selametine vesile eylesin. Rabbim ülkemize zarar vermek isteyen, kargaşa çıkartmak isteyen, teröristlere teslim etmek isteyen, ülkemizi Yahudi'ye peşkeş çekmeye kalkışanlara Rabbim fırsat vermesin. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu. Bakın isim vermiyorum. Ülkemizin, dinimizin, ezanımızın, bayrağımızın, mukaddesatımızın, askerimizin cesaretini arttıracak, zalimi gadredecek, mazluma yar olacak, iradeye sahip olanlara Allah güç kuvvet nasip eylesin. Bu manada din, vatan, ezan, bayrak mukaddesatımıza kim sahip çıkacaksa Allah güç, kuvvet, kudret, azamet, asalet nasip eylesin. Dinimize, birliğimize, mukaddesatımıza halel getirip ülkemizi Yahudi'ye teslim edecek şer yapılara ve kargaşa çıkartmak isteyenlere, hele ki ihtilalci kafalara Allah gün yüzü göstermesin.
Varlıklarını yok eylesin. Beyinlerini felç eylesin. Rabbim tarumar eylesin de artık daha ülkemiz kargaşayı kaldıracak durumda değil. Bakın bir yerden bir şey duydum ki anlatıyorum size. Duyduğum yeri söyleyemem. Daha ötesi yok. Yani duyduğun yer onun ötesi Allah Celle Celaluhu. Yani o kadar söyleyeyim size. Yani mesele ciddi. Mesele basit değil. Onun için bu memleketi tarumar etmek istiyorlar. Bu memlekete nasıl zarar veririz diye inanılmaz inanılmaz şeyler var. Bu işin şakası yok. Ya bu İsmail Hoca da çok abartıyor. Peki abartıyor muyum abartmıyor muyum sen söyle. Şu anda Irak'ı üçe böldüler mi bölmediler mi? Tarumar ettiler mi etmediler mi? Afganistan'da altın üstünü tarumar ettiler etmediler mi? İçerisindeki paraları alıp Amerika şu anda sen teröristsin diye bütün paralarını aldı mı almadı mı? Ve şu anda adamın elinde para yok ya. Para yok. Yani bir devlet kendisinin teröristi olur mu ya? Ya orada terörist olabilir. Ülkemizde de terörist var. Terörist var diye sen Türkiye'yi terörist ilan edebilir misin? Böyle bir şey olabilir mi? Her ülkenin içerisinde terörist vardır. Doğru mu? Libya'yı ne yaptılar? Perişan ettiler. Suriye zaten Beşar'ın eline verdiler. Yeryüzünün en büyük firavunlarından birisi. Allah onu da tarumar eylesin. Ülkemiz diyor ki bak bir araya gelelim. Bak sen de gavura yar oluyorsun ama seni de paçavraya çevirecekler. Bak Sisi biraz anladı bu işi. Sisi Firavundan beter. Ama baktı ki Amerika'dan fayda yok. Rusya'nın yapabileceği bir şey yok. Mecbur dedi ne yapalım gelelim dedi. Türkiye'ye geldi. Yani bir şekilde birlik olsun da ne olursa olsun. Şu anda ben bunun duasını yaparım. Asgari müşterek ortak noktalarda kavganın bitirilip bir birliği, bir şekilde bir dayanışma. İnanç farklı olabilir, düşünce farklı olabilir. Herkesi İslam dairesinde muvahhid bir Müslüman olarak bir araya getiremezsin. Osmanlı böyle yapamadı. Macaristan'ı da Yunanistan'da himayesinde tuttu ama bunlar Hristiyandı. Ama asgari müşterek ortak noktaları bulacaksın, birliği tesis edeceksin. Allah ülkemize o birliği nasip eylesin. Onun için şu anda etrafı böyle oyuyorlar. Kapımıza kadar gelip bu memleketi 90 gavur ülkesi birer tane bomba atsa Türkiye 100 sene geri gider. Hiç bu işin şakası yok. Bak Yunanistan'a yığdılar şimdi bombaları. Türkiye'nin yarısını yerle bir edecek bombalar var adamlar. Birer düğmeye bastı mı yerle bir. Ha İsmail abartıyor. Ha, öyle zannetsen. Yani uyu uyu. Sen gavuru adam zannet. Teröristlerle bu iş olmaz. Terör seviciliğiyle bu işler olmaz. Ben de gece gündüz dua ediyorum. Şu hatıramı anlatıp bitireyim. Uçağa bindiğimde size de hatıra olsun. Uçağa bindiğimde mutlaka eğer vakit müsaitse, mesela kuşluk vakti gibi. Mesela dönüşte yatsıdan sonraydı. Uçak havaya kalktı. Allahu Ekber. Uçak nereye? Ben oraya. Durdurt uçağı namaz kılacağım diyemiyorum yani. Farzda kılınabilir. Sıkıntı yok. Yani uçakta, gemide, trende. Ancak duruş kalkış tır da olsa, araba da olsa, otobüs de olsa durdurtman gerekiyor. Çünkü yere bağlı onlar. Mutlaka Yasin'le namaz kılıyorum. Allahu Ekber, Yasin-i Şerif. Gelene kadar dua ettim. İşte ne kadar sürdü? Biz 1,5 saate yakın. İşte diyelim 15 dakikada Yasin'i bitirdim. Esselamu Aleyküm. Kaldırdım elimi. 1,5 saat. Diyelim bir saati. Allah'ım ülkemize selamet nasip eyle. Gavurların eline maskara olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbel Alem, hainlerin eline maskara olmaktan muhafaza eyle. Yani bir dualar bir dualar böyle inşallah tutar. Madara ediyor adam seni ya. 80 ihtilali perişan ediyor. Onu öldürüyor, bunu öldürüyor, onu asıyor, bunu asıyor. Bütün dünyada zevk alıyor. Ülkemize yapılacak bir taarruz. Bütün dünya gavurları zevk alırlar. Zevkle izlerler. Müslümanım diyen ülkeler zaten ayakta duracak hali yok. Arabistan mukaddes toprakların başına Yahudiden beter Suudileri koymuşlar. Orada hallaç pamuğu gibi bizim Filistin diye bir derdimiz yok diyor. Açıklama yapıyor adam. Ve zaten yok biliyoruz, onu anladık. Ama ben bunu Müslümana anlatamadım işte. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Allah sonumuzu hayır eylesin. İyi ki siz varsınız da Rabbim Celle Celaluhu inşallah iyiler hürmetine dualarımız kabul olsun. Allah ülkemize selamet, ülkemizde mazlumların selametine vesile eylesin. Evlatlarımızı yolunda yetiştirmeye muvaffak eylesin. Hafızı kelam olup dünyada iftihar, ahirette de şefaat edecek nesiller Rabbim nasip etsin.